Merhaba arkadaşlar, ya. Bugün Brawl Stars'ın yeni bölümü çıkıyor. Ücretsiz bir şey gelmiş mi ya? Ücretsiz güç puanı gelmiş mi ya? Evet mi ya? Gördünüz mü ya? Ya bu gelmiş mi ya? Evet mi ya? Gördünüz mü ya? Yapımı da şöyle şey yapımı yükseltme gelmiş. Yani bak yükseltme diyor. Ama bir şey yükseltme gelmiş. Jolt mu? Yok. Birine bedava yükseltme gel diyor ya da parayla ama elmasla diyor. Doğru çıkım. Kim bu? Bu bu benim. Yok. Heh, bu da gelmiş. Fangı gelmiş. Bu açabiliyormuş. Yakında. Yakında bunu açılacak. Yakında artık şöyle olmaya başlamış ya. Bak. Mesela diyelim. Şimdi böyle hani bize mesela bir şeyleri kazandığımızda kredi çıkıyor ya galiba maçları falan. O kredi geldiği zaman da mesela böyle karakterler açacak. Mesela dört yüz otuz kredi toplanınca bu açılacak. Evet mi ya? Değil mi ya? Tabii tabii. Evet mi ya? Heh. Bu neymiş? Çok tatlı bence mi ya? Çok tatlı bence o. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Onlar da ilaçlamaya gidiyor işte. Ben de açmadım, ben de. Bak bu açıldı yine. Bak bu açıldı. Bunu ne istiyoruz abi? Bunlar açıldı mı? Bana böyle haber. Tam açıldı.
Ben yüz saatini elbette nasıl duruyor zannettim. Burada yüz saatte açılmaya başladı. Hadi lan. Durun bekliyoruz. Bak gel bak bunu bekliyoruz. Ha, açıldı sonunda. Ama bu açıldı. Her şey birbirine karıştı işte ya. Heh. Şurası aynı. Heh, tamam bu. Evet mi ya? Arkadaşlar da yirmi birindeyiz mi ya? Basit Brawl Stars oynuyorsunuz. Basit Brawl Stars oynuyorsanız siz bana arkadaş davet gönderebilirsiniz ama ben hepsini kabul ediyorum ya. Gördüğünüz gibi mi ya? Bakalım. Kursu da on beşindeyiz mi ya? Aynen ya, on beşindeyiz. Hı. Tamam. Şimdi oynamaya başlayayım ben mi ya? Heh, ben bunu açtım ben. Şimdi oynamaya başlayayım ben mi ya? Evet mi ya? Gelin bakalım siz buraya gelin. Ha, hayır. Hayır lan. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Allah'ın belası. Gel lan buraya. Al şunu vurun. Gözünü seveyim artık şunu vurun be. Şunu vurun. Vurunmuş.
Şu adamı bir türlü dövemediniz be. O kadar basit bir işi halledemiyorsunuz ya. Ben de son anda güldü yarısı yarısı yine. Tam ona saldırmıştım, topa buldum lan da be. Gel lan buraya. Oğlum sadece bir kişi var oradan, çabuk bana at. Ha aferin. Hadi lan. Ama ben yine atamadım ya. İlk başta kazanacağız ama mı ya? Merak etmeyin şimdi ya. Evet mi ya? Gelme lan. Oh. Tut lan. Oh be. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Gel, gel, gelme benim peşimden. O şakam yok abi. Benim şakam yok. Sıfır sıfır da bitebilir maç mı ya? <laughs> Sıfır sıfır bitecek büyük ihtimal. Son anda dakika var tabii ya da sıfır sıfır biter mi ya? Merak etmeyin mi ama kaybetmeyeceğiz mi ya? Heh, basmaya gitti. Ben de sıfır sıfır bitecek gibi. Bunu attı bası salak. Hadi lan bak son bir tane gol atarız. Attık lan! Oh! Oh! Bu ilk olabilir. Sanırım dört dakikada falan kazandık bu sefer. Bayağı zor olmuyordu lan bu ilk bölümden zor. Oh. Evet miyav gördüğünüz gibi tüken tükendi miyav gördüğünüz gibi ya. Lütfen yeni bir şey gel şimdi. Ya bu gelmiş mi ya? yirmi dokuz elması olacak abi. Evet miyav gördüğünüz gibi tüken tükendi miyav gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav gördüğünüz gibi yani sakın şimdi bye bye miyav.